Yaşlanmayla ilgili bir şeyi susturuyor olması lazım ki gençlik sağlıyor olması lazım. Neyi susturuyor bunlar, bu susturucu genler? Kofaktörümüz NAD. NAD yaşla azalıyor, çok yiyince azalıyor, oturunca hareket etmeyince azalıyor. NAD artırmak lazım. Öncülleri var ama NR yazanlar diğerlerinden daha iyi. Evet, uzun yaşam genleri, işte longevity genleri diye duyduğumuz genleri gene bir toparlamak istiyorum. Uzun yaşam, yaşamı uzatan, gençlik genleri vesaire. Bunlara kısaca sirtuin, sirt diye yazılıyor ama sirtuin diye devamı bunların. Bu genler, şu S, silencing demek İngilizce. Susturucu gen bunlar. Türkçe'de de uydu. Susturucu gen. Demek ki yaşlanmayla ilgili bir şeyi susturuyor olması lazım ki gençlik sağlıyor olması lazım. Neyi susturuyor bunlar, bu susturucu genler? Hop, DNA'ya gittik. DNA'mız bizim şöyle sarmal olduğunu düşün. Değil mi? Üçlü sarmal bu. Çizemedim ama şöyle çizmek lazımdı. Tamam. Şurası içeride, değil mi? İçeride DNA'nın olduğu yer burası. Fakat konumuz şu. Bu DNA böyle cız cıbıl ortalarda durmuyor. İpek böceği kozası gibi o içinde ipek bir kozası var. Biz kozasına ne diyoruz? Histon diyoruz. DNA'yı dışarıya karşı her dakika sinyalleri açık olmasın diye histonların koruması lazım. Onun altında duruyorlar. Ama DNA'nın aktive olması lazım. Gerektiğinde de histonların açılıp kapanıyor olması lazım. Yaşlılıkta ve bazı durumlarda histonların istenmeyen bölgelerinde de açıklık oluyor. Bak silgimizle onu yapalım mesela. Yaşlılıkta bu bölgesi mesela DNA'nın kendini korumaktan bir miktar acizleşiyor ve bir açıklık oluyor burada istenmeden. Yani burası kapalı iken burada bir açıklık oluyor. O açıklık olduğu zaman sinyal diyelim. Bu iyi sinyal olabilir, kötü sinyal olabilir. O zaman sinyal diyelim, DNA'ya etkili olabiliyor. Bir input giriyor buradan içeriye, girebilir hale geliyor. Ve burada bir yeri dürttüğü için buradan da bir output çıkacak. Bir şey yapacak vücut yani. DNA olarak bir şey yapacak. Fakat bu bizim istemediğimiz konu da olabilir. İşte histon kabuğunun içine saklanmış olan DNA'nın istemediğimiz yerlerine sinyal gitmemesi ve şuraların açılmaması için Susturucu olan sirt genleri buraları susturuyor. Buradaki histondaki bir olayı değiştiriyor ve bu sinyalin içeriye etkili olmasını ve buradan da kötü sonuç çıkmasını engelliyor. Demek ki uzun yaşamın sebebi DNA kabuğunda değişik bir koruma sağladığı için içerideki genin gereksiz aktive olmasını ve bizim için iyi olmayan sonuçların çıkmasını engelliyor. Buradan input girecek, DNA'yı etkileyecek, buradan çıkacak ama etkileyebilmesi lazım. Eğer burası açıksa girebilir. Burasını eğer onarmış durumdaysa bu sirtuin genleri, sirt diyelim, bu etkiden azalmış olur. Yani DNA'nın aktivitesini, gereksiz aktivitesini susturduğu için onlara susturucu deniyor. Bunlar 1'den 7'ye kadar hepsi birbirinden daha kıymetli. Bunların bizimle ilgili derdi şu. Bir, bunları ne aktive eder? Yani başka da bir şey bilmiyor diyeceksiniz ama maalesef öyle. Egzersiz, değil mi? Uyku, ideal kilo, az yeme falan bildiğin sağlık hikayeleri. Ama bunların bir kofaktörü var. O kofaktörü zaten hep konuşuyoruz. Neydi o? NAD+. Demek ki gendeki gereksiz açılmaları kapamak, DNA'nın etrafındaki kabuğu korumak için sirtuinlere ihtiyacımız var. Sirtuinler iş yapsın diye NAD'yi kullanmak lazım. NAD azalırsa sirtuinlerin fonksiyonu azalıyor, korumaları azalıyor. NAD'nin azalması ne? Bizim çok yiyerek NAD'yi NADH yapmamız, değil mi? Bu yemekten geliyordu. Az kımıldayarak gene yediğimiz az da olsa yakamamız H'de kalması ve başka yolaklara da bu gidiyor. Ama yaşlanmanın kendisi de zaten azalttığı için NAD'yi, biz yaşlandıkça vücudun kötü genleri, yani genlerinden kötü çıktıların engellenmesi azalıyor. O yüzden bir sürü yaşlılık da hani yatkınlığımız doğduğumuz gün olsa bile artık yaşlılığın sonuna doğru, değil mi? Yaşın ilerisine doğru yaşlılık da pakette beraber geliyor. Bir sürü çalışma diyor ki bu genleri biz aktive ettik, solucanlarda ettik, laboratuvar hayvanlarında ettik, şudur budur. Bunların hepsi uzun yaşadılar diyor. İşte o yüzden bunların adı uzun yaşam genleri, çünkü buradaki sinyalleri düzenliyor. Ve bunu genleri aktive ederek yapıyorlar. O ayrı bir çalışma ama geni normal hayatta aktive eden kofaktörü, bu saydığım açlık, egzersiz, uyku gibi bizim klasik bildiğimiz iyi şeyler dışında kofaktörümüz NAD. NAD yaşla azalıyor, çok yiyince azalıyor, oturunca hareket etmeyince azalıyor. NAD artırmak lazım. NAD artırmak için de her zamandan bir sürü konuşmalar yapıyoruz. Biz burada ne yapıyorduk? En güvenli, en onaylı, en ekonomik yoldan gitmeye çalışıyoruz. NAD'nin kendisini ağızdan alamadığımız için oral olarak NR alabiliyoruz ki NAD'miz artsın. O da bizim şeylerimizi, uzun yaşam genlerimizi aktive edebilsin. Hep kafanız karışıyor.
NAD yazıyor üstünde diyor. Bir şeyin üstünde NAD yazıyor olsa bile o oral olarak içeri gidemez. Böyle bir şey yok. O bir ticari üstüne konumlandırma. İçinde mutlaka prekürsör vardır. Prekürsörler farklı farklı. Vitamin B3 bile prekürsördür. Triptofan bile prekürsördür. Yani öncüldür NAD yapmak için. Ama onların zaten etkili olanları hangisi, hangisi yükseltiyor çalışmaları ve hangisi safe ve efektif olarak FDA'den onaylandı dediğiniz zaman karşınıza NR çıkıyor. Yani NR'a baktığınızda öbürüne göre daha çok çalışması var. Kana geçişi fosfatlı olmadığı için daha küçük molekül, işte hücreye geçiş daha kolay falan bir sürü konuşmalar var burada. Bunlara girip şey yapmayın. Ben orada yeterince beyin çürüttüm yani. NAD almanın orali yok. Üstünde NAD yazıyorsa NAD değil. NADH zaten tamamen manasız. Gırtlağımıza kadar NADH ile doluyuz yani. Göbeğimiz, möbeğimiz her tarafımızda bol miktarda var ve yaşlanmanın kendisiyle zaten olanı bile harcayamıyoruz. NAD arayacağız. Açlık, egzersiz en çok arttırıyor. Sirtuinler aynı şekilde, gece uykusu, açlık, egzersiz gene aynı şekilde ama yaşlanma da azaldığı için yerine koyacağım, ben de bunu yapacağım, ben de bir miktar bu selebritiler gibi bu teknik longevity işlerine gireceğim, düz şeylerden bir üste geçtim diyorsanız NAD alabilirsiniz. Damar içinden olanı pahalı olduğu için oral alabilirsiniz. Oral daha düz ve yatay bir seviye sağlıyor. Orallerin farklı farklı öncülleri var ama NR yazanlar diğerlerinden daha iyi. Yani neden iyi? FDA öyle dediği için. İyi de demiyor da güvenli ve etkili diyor. Etkili diyorsa iyi demek istiyordur diye söylüyorum. Durumlar böyle.